Müzisyen arkadaşım gelsin. Gel bakalım. Sağlam mı arkan? O kadar kötü değildi, gördüm yani.
İşte denk geldi hocam.
Donun varmış.
8 yıldır giyiyorum o pantolonu.
Ha, ben de donu 8 yıldır giyiyorsun san. Tamam, çağır aileni.
Kimi?
Aileni çağır.
Seyirciden mi alayım?
Hayır, ailem gelsin de.
Ailem gelsin.
Ha dur dur, senin ailen gelmesin, bir dur ailesi.
Benim ailem gel, başka birinin ailesi gelsin.
Hayır, sen hakikaten seyirciler arasından bir karı koca bir de çocuk alsana.
Bir karı koca bir de çocuk rica edeyim mi? Buyurun, buyurun efendim. Ha. Sen çok heyecanlısın ama aşırı kaçarsan ağzını burnunu kırarım ben. Hoş geldin, merhaba. Hemen bir şey hoş geldiniz efendim. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
İsim neydi?
Merhaba. Tolga.
Ne?
Tolga. Ha, çok özür diliyorum. <laughs>
En büyük problem. Bera.
Sen göster, o söylesin arkadaşım.
Bera.
Hayır hayır, göster. Lan çocuğu göster.
Ha.
Bera.
Evet, kimi gösterirsen o söyleyecek.
Tamam, Berra mı?
Tek Bera.
Bera.
Evet.
Bera. Ha, süper. Ne demek?
Yiğit cesur erkek demek.
Tamam.
Ne demekmiş?
Göreceğiz. Yiğit, cesur erkek. Göreceğiz. Kendi kaşınıyor.
Neymiş o?
Bera.
Bera.
Evet.
Bera. Bir şey yok sonunda. A ile bitiyor. Bera.
Berat.
Değil mi? Bera.
Evet Bera. 4 harf.
Bera.
Bera.
Hangi dilde?
Allah'ım 20 dakika geçti. Bera. Allah yara bera vermesin gibi yani. Sizin isminiz ne? Pınar. Pınar Hanım. Enes Bey, hoş geldiniz.
Evet. 3, 2, siz şeysiniz.
3, 2, 1 mi? Artık nasıl bir alışkanlıksa. Adınız ne?
Siz solda durun. Aile. Bu arada sen çocuk olduğun için Bera. Bir de ismin Bera olduğu için dizlerin üstünde oynayacaksın. Her şeyin bir bedeli var. Babanla gidince hesaplaşırsın. Geç kenara. Kenardasınız, bekliyorsunuz, tamam.
O yeter yeter. Çok değil. Yavrum kenefe gitme. Anladım ben niye bu ismi koyduğunuzu.
Sen şimdi...
Kimse söylemesin evde kalsın bu diye herhalde. Pişman mısın şu an?
Değilim ama zor.
Değilim Amazon mu?
Zor. <laughs>
Tamam tamam. Burada bitmiştir bu konu, devam ediyoruz. Haydi bakalım. Hadi.
Evet, sen kendi aileni çağır ve tanıt.
Benim ha kendi ailem gelsin.
Evet.
Ailem mi var benim? Bizim ekip mi?
Evet, çağır ve tanıt.
Benim ailem gelsin. Hiç oralı değil benim ailem.
Ezgi gelsene.
Ona benim ailem mi?
Niye gelmiyorsun?
Ha.
Evet, çocuklarını da çağır.
Çocuklarım da gelsin. Çocuklarım mı var?
Evet.
Tatlı insan.
Evdesiniz. Evdesiniz. Çocuklar gelsene. Lan gelsenize.
Evet. Şimdi siz onun çocuklarısınız. Sen karısısın. Evdesiniz. Sabah kalkıyorsunuz. Bugün göl kenarına pikniğe gideceksiniz. Ama sen kalkıyorsun şeysin. Kabustan uyanıyorsun, tamam mı? Evin içinde koşturmaya başlıyorsun. Herkese saldırıyorsun. Tamam mı arkadaşım?
Ha ben.
3, 2, 1 kabustan uyan. Karın var yanında. Karın var yanında. Önce ona geçir bir tane.
Yumruk.
Bana niye geçiriyor?
Kabus görüyor şu anda. Karın seni tutamıyor. Kaçıyorsun odadan, diğer çocuklara saldırıyorsun. Yani uyur kaçarsın. Tamam. 3, 2, 1. Ver müzik kabusu.
Ah. Ah.
Ay.
Çakınca kadın uyanır. Ne yapıyorsun?
Çok sıkışmışım. Kabus oymuş.
Arkadaşım.
Ama.
Arkadaşım ondan değil. Akşam ağrı yemişsin ondan. Lan kadına vursana.
Ya vurdum işte daha nasıl vurayım kadına?
Hayır, tekmeyle kafasına futbol topu sen.
Olmaz, olmaz. Kabustayken bile kadına vurulmaz. Olmaz öyle bir şey.
Tamam.
Yok vallahi ciddi söylüyorum. Hiç hoşuma gitmez.
Evet, kadına vurdun. Vur ayağına tekmeyi.
Ay ne oluyor?
Şimdi çocuklara saldır. Kabus gözlerin içinde.
Ah. Kabus.
Hayır. Gözün içinde lan, gözün içinde senin.
Efendim? Ah.
Hayır.
Ne? Gözüm içinde kabus niye olsun?
Hayır, sen bakıyorsun ama görmüyorsun. Vur oğlana, kabus.
Allah'ım. Ay çok fena bir kabus.
Bir şey oluyor sana, bıçaklıyorlar seni. Lan siz değil.
Ya ben bu aileyi istiyorum ya.
Lan çocuklar yatsanıza siz. O sizin babanız.
Hay babanızın şarap çanağı. Ya ben...
Evet, seni bıçaklıyorlarmış gibi hisset. Al darbeleri.
Ay.
Lan!
Bir yerden sonra hoşlanıyor insan artık. Rüya olduğu için.
Arkadaşım bıçaktan hoşlanılır mı? Sen batırma, batırma diye Sarp'a giriş.
Yapma, yapma bana.
Giriş Sarp'a. Sarp'a girişsene. Ezgi koş, kocanı uyandırmaya çalış tokatla.
Hayatım, kocacığım uyan. Canım.
Öyle uyanmaz. Sarp yapıştır bir tane babana.
Canım yapma oğlum, yapma sakın, sakın.
Yapıştır Sarp bir tane.
Canım, hayatım rüya görüyorsun.
Uyanamıyor.
Uyan, uyan.
Rüya görüyorsun.
Kestik bir dakika dur, kestik.
Hah.
Kestik. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ay yazık, uyuyan adama da vurulmaz ki.
Sana ne? Sana ne?
Ama daha kötü şok geçirir.
Sana ne? Benim oyunuma ne karışıyorsun?
Çocuk gibi sana ne deyip bağırıyor ya.
Evet İlay, bacağını ısır. Ezgi omuzundan tut, silkele. 3, 2, 1 ver müziği. Delir arkadaşım.
Hayatım kalk, odamızda başka bir aile bizi izliyor.
Evet kalk, uyan, uyan.
Tamam kabus gördün, kalk hadi, tamam tamam.
Yeni bir yasa çıkmış. Yasak.
Arkadaşım.
Bak elim ayağım hala titriyor.
Olmaz. Sen daha tam uyanamamışsın. Ayağa kalkıp cama kendini atmaya koşuyorsun. Üçü birden seni tutuyorlar çeşitli yerlerinden. Evet, seyirciye doğru koş.
İnşallah.
Tam atlarken çeşitli yerlerinden tutun. Evet.
<laughs>
Yer belirtelim ki kafalar karışmasın isterseniz.
Ezgi ne olabilir ki çeşitli yeri bunun?
Ya işte bilmiyorum.
Bir çeşit yeri var onun. Evet, 3, 2, 1, koş cama.
Ay hayatım.
Lan tutsana Ezgi, yapışsana.
Tuttum.
Allah siz gidiyordum buraya vallahi.
Evet. Şimdi tam kendini aşağı camdan aşağı sarkıtırken uyanırsın. Sonra korkarsın aşağı görünce. Ulan ben neredeyim? Sarkıt kendini aşağı.
Ay tamam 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 tamam. Uyan hadi uyan. Kocacığım uyan hadi.
Hadi baba ya. Baba.
Ne yapıyorum ben?
Evet, ne yapıyorsun?
Hadi bak kabus gördün, atıyordun kendini.
Yavrum sen parkayla mı yatıyorsun geceleri? Evladım benim.
Çok soğuk baba.
Ama ben öldüğüm zaman sana bırakacağım her şeyi. Bunu sana bırakacağım mesela ve öbür tarafta rahat edeceğim artık ben.
Onları da giyin.
Yani bu...
Arkadaşım ne oldu bana desene.
Ne oldu bana ya? Ben ne yaşadım öyle?
Kabus gördün. Tamam iyi misin şimdi?
Ah. İyiyim, iyiyim ya.
Ama Sarp ne oldu?
Koşarken orada... Efendim?
Sarp sor. Baba bugün günlerden?
Bugün günlerden?
Yavrum şu cümleleri bitir ya. Boşuna mı okula yolladık ya? Hep cümleler havada kalıyor, cümleler yerde kalıyor. Bugün günlerden bir şey. Bitir bu cümleyi ya.
Bugün...
İlay sen de hatırla bugün günlerden ne olduğunu, çok sevinin.
Oley!
Oley!
Ama bizimle de paylaş ne olduğunu. Çünkü hala kardeşin sayesinde günün ne olduğunu bilmiyoruz biz.
Bugün günlerden P. Ezgi P.
Pezi.
Perşembe.
Perşembe olur mu? P ile mi başlıyor Perşembe?
Doğru.
Pazar. Ne oluyor? Evet, bugün günlerden P. İpucu vererek babanıza söyletin. Evet, buyurun.
Bugün günlerden? B. Pazar.
Sarp, sen ipucunu gir.
Ne yapayım?
İpucunu ver, uzat ipucunu.
O şakayı yaparsan ellerini kırarım. Akrabam demem, ellerini kırarım.
Uzat, P'yi uzat. Hayır lan.
P.
P'den sonra ne var?
E.
Hayır. Ulan dedim ya ben P ile başlayan şey gün söyleyin diye.
Perşembe.
Oğlum Perşembe P ile mi baş...
Pazartesi.
Evet, Perşembe P ile başlıyor ama o değil. F ile başlayan, pardon yanlış.
Pazartesi.
Evet.
20 dakika.
Pazartesi mi?
Pazartesi.
Lan uzununu söyleme, kısasını söyle.
Kısa pazartesi.
Pazartesi.
Pazartesi öğlene kadar. <laughs> Yarım gün tatil.